Evet, Hakan Gündoğar Galatasaray Hajduk Split maçı öncesinde son antrenmanını Florya'da Metin Oktay tesislerinde gerçekleştiriyor. Bu sezon aslında sezon öncesi hazırlık çalışmaları kapsamında da herhangi bir antrenmanı basına açık gerçekleşmemişti. Bu anlamda basın mensupları adına da ayrı bir önem teşkil ediyor. İlk kez Florya Metin Oktay tesislerinde iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonundaki Galatasaray'ı izleme imkanı bulabiliyoruz. Sadece bir hazırlık maçında basına açık olarak takım takip edilebilmişti. Sonrasında zaten sezon başladı. Bugün de U E F A'nın kuralları gereği on beş dakikalık bir süreci basına açık olarak gerçekleşecek antrenmanın. Antrenman öncesinde Fatih Terim'in basın toplantısı vardı. Aslında önemli notları vardı Fatih Hoca'nın. Muslera ile ilgili yine bugün gerçekleşen öğle saatlerinde sponsorluk toplantısında hakeme dair, derbinin hakemine dair bir soru sorulmuştu Abdurrahim Albayrak'a. O konuya dair önemli açıklamalarda bulundu Fatih Terim ve yarınki maçın kadrosuyla ilgili de aslında küçük de olsa şifreler paylaştı. Aslında yarınki maç özelinde değil ama genel sezon planlamasını da biraz ortaya koyduğunu söyleyebiliriz Fatih Hoca'nın. Ne geçen haftaki lig maçında ne de Bakü'deki kadro tam olarak sahaya çıkacak. Küçük küçük değişiklikler yapacağız ki sezon boyu da zaten bu şekilde devam edecek. Çünkü tüm oyuncularımı hazır olarak görmek istiyorum dedi Fatih Terim az önceki basın toplantısında ki zaten birkaç gündür A-Spor'da yaptığımız haberlerde de bu maça dair, kadroya dair ve yine Fenerbahçe derbisine dair yaptığımız haberlerde de bunu ifade etmeye çalışmıştık. Fatih Hoca sezon başından itibaren bu yoğun maç takvimini de planlayarak Avrupa'ya ve lige farklı farklı kadroları zaman zaman çıkaracak ki yarın da aslında belki de değişmesi en çok beklenen iki isim Falcao ve Arda olacak. Yedek kulübesinde maça başlamaları bekleniyor bu iki ismin. Babel'in yine ilk on birde olması yüksek olasılık. Yanı sıra Mbaye Diagne de yine Galatasaray'ın forvet hattında tıpkı Neftçi Bakü maçında olduğu gibi önemli bir gol silahı olabilir. Orta sahada biraz değişiklik yapabilir Fatih Hoca. Burada Ömer Bayram ismini yeniden ilk on birde görebiliriz. Tabii Fenerbahçe maçında yine başka bir kadro, aşağı yukarı dört beş oyuncunun değişeceği bir kadronun olmasını bekliyoruz. Şu anda tam kadro olarak çalışıyor Sarı Kırmızılılar. Tabii ki Hajduk Split maçı hazırlıkları ama Avrupa listesinde olmayan isimlerin de burada yer aldıklarını görüyoruz. Oğulcan Çağlayan gibi, Kerem Aktürkoğlu gibi sezon başından beri Maç kadrolarında da yer almayan, UEFA listesinde de yer almayan iki isim. Yine Valentin Ozonwafor takımla çalışan bir diğer isim ve yeni transfer Etebo'yu da yine takımla çalışırken görüyoruz ki Etebo ile ilgili de artık yavaş yavaş süresinin artmasını bekliyor Fatih Terim. Kendisine özel bir program verilmişti. Bu süreç içerisinde transferinin hemen ardından çalışmalarını Scott Piri'nin kendisi için hazırladığı program dahilinde gerçekleştiriyordu. Bu arada Fatih Terim, Sofyan Feghouli ve Younes Belhanda'nın yanında şu anda bu iki oyuncuyla küçük bir konuşma gerçekleştiriyor ki antrenmanı aslında saha kenarında takip ediyordu Fatih Hoca. Isınma hareketleri esnasında Younes Belhanda ve Feghouli'nin yanına geldi. Önce Feghouli ile kısa bir konuşma gerçekleştirdi. Şimdi de Belhanda'nın yanında olduğunu söyleyelim. Aslında bu sezon Florya'da yaşanan bir değişim ilk antrenman olduğu için basına açık, bunu da anlatmakta fayda var. Antrenör ekibinde bir değişiklik yaşandı Galatasaray'da. Florya'da sahada yer alan antrenörlerin sayısının arttığını ve sistem olarak da biraz daha farklı bir sistemi bu sene itibariyle yürürlüğe koyduğunu biliyoruz. Fatih Terim'in mevki antrenörlerini görevlendirdi ve normal itibariyle normalde genelde takımı çalıştıran antrenörler bir ya da iki tane ve kaleci antrenörleri olmak üzere bu ekipler belirlenirdi ama Fatih Hoca savunma oyuncuları için ayrı, orta saha oyuncuları için, kanat oyuncuları için farklı farklı isimleri görevlendirdi. Bu yüzden de zaten çok fazla aslında sahanın içine girdiğini görmüyoruz. Genel itibariyle antrenörler üzerinden Fatih Hoca'nın talimatları saha içerisine iletiliyor ve çalışmalar, antrenmanlar bu doğrultuda devam ediyor. Şu anda da tabii ısınma çalışması olduğu için kontrolün Scott Piri'de olduğunu söyleyelim. O da Galatasaray'ın bu sezonki önemli transferlerinden bir tanesi şüphesiz. Uzun bir aranın ardından yeniden Florya'ya döndü, Türkiye'ye döndü ve çalışmalarda da farkını hissettirdiğini net olarak biliyoruz, görüyoruz. Sahaya da bunların net olarak yansıdığı biliniyor. Bu arada kulüp doktoru Yener İnce Fatih Hoca'nın yanına geldi. Muhtemelen sakatlığı bulunan isimlerle ilgili son durumu Fatih Terim'e izah edecek kendisi de. Marcelo Saracchi'nin bilindiği üzere bir sakatlık problemi var. Başakşehir maçında maçı tamamlayamamıştı. Sağ kasığında yaşadığı problem nedeniyle ve Yarınki maçta da oynaması pek mümkün gözükmüyor. Fatih Hoca Saracchi ile ilgili de aslında derbide sahada olmak istediğini ifade etti ama tabii ki yine sağlık heyetinin yapacağı çalışmalar ve oyuncunun tedaviye vereceği yanıtla birlikte.
Bu şekilde hemen Savaş'a bırakıyorum sözü.
Serdar Kelleci'nin de mutlaka söylemek isteyeceği bir şeyler vardır ama ben tekrar söylüyorum.
Tabii tabii tabii.
Basın topla.
Sen yıllardır Galatasaray'ı takip ettiğin gazetecilik, gazeteci olarak.
Estağfurullah. Ben basın hocanın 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 e, ruh hali, yüz ifadeleri, mimikleri benim de yayının başlangıcında sen bana Abdurrahim Albayrak'ın basın toplantısında sorduğun sorunun üzerine çok net bir şey söylemiştim. Yani burada beyaz sayfa Galatasaray'ın açacak durum artık o siyah sayfa oldu dedim. Yani çünkü yapılan hatalar üst üste. Keşke daha e, net, eleştiri, kavgacı bir üslupla değil tabii ki ama bu maç öncesi hakemin yönetimiyle ilgili işte iki sene önceki bazı yaşanan olaylardan dolayı tedirginiz. İnşallah iyi bir maç, bu maçın varı kim olacak gibi ifadeler kullanmış olsaydı Sayın Albayrak bence daha iyi olurdu. Direkt beyaz sayfa açacağız demesini ben orada soruyu soran bir kişi olarak da açıkçası sistemi dile getirdim. Hoca da bu konuya belli ki takılmış. Biz yani şu ifadeyi kullandı neredeyse. Biz aynı gemide olabiliriz ama aynı görüşte, e, aynı fikirde olamayız dedi. Sayın Albayrak'a burada bir sistemi vardı. Transferler konusunda evet senin de dediğin gibi biraz karamsarlık vardı. Belki de olmayacak anlamına e, gelebilecek gibi bir ifade kullandı. Altyapı konusunda yüzde yüz haklı. Benim yıllardır söylediğim, Serdar Kelleci'nin yıllardır söylediği altyapısındaki hocaların almış olduğu maaşları Avrupa'daki altyapı takımlarıyla çok farklı olduğunu, otobüslerle, minibüslerle bu altyapıda hocalık yapan kişilerin geldiğini hep dile getiriyoruz zaman zaman konuştuğumuz zaman.
Tabii tabii.
Kazanma isteyen her zaman olduğunu söyledi. Fatih Hoca'nın çok meşhur da bir sözü vardır. Eşinizle bile evde tavla oynarken kazanmak için oynayacaksınız der. O Fatih Hoca'nın her sisteminde vardır.
Tabii tabii.
Bir fazla at, bir altında ye. Dört gol at, üç gol ye. Ama kazan. Nasıl kazanırsan kazan. Doluydu. Yarınki maç öncesi de Galatasaray'ın Avrupa'da her zaman e, hedefin olması ve kazanması istediğini söyledi. Zaten bu turda geçip gruplara kalabilirse Galatasaray şu kadroyla bile ciddi işler yapabilir. Yani takviye olur olmaz bilmiyorum ama Galatasaray'da Fatih Hoca'nın rakibi yine o Şampiyonlar Ligi'nde olamamanın buraya pek alışık olmadığının kendi kendine bir sistemi vardı.
Kesinlikle.
Orada öz eleştiriyi tamamen kendine yaptı. Biz alışkın değiliz dedi. Satmadan alamıyoruz dedi. E bunu hep söyledik. Ama genel itibariyle e, çok gergin olmasa da satır başları içinde hep böyle bir sitemvari sözler vardı hocadan.
Çok satır araları ilginç şeyler var.
Serdar Kelleci.
Yönetim bütçenin düşmesini bir zorunluluk olduğunu ifade etti. Ben de nasıl isterseniz öyle olsun. Şimdi nasıl isterseniz öyle olsun cümlesi iki türlü söylenir. Bir nasıl isterseniz öyle olsun tabii diye böyle bir tebessümle söylenir. Bir de biraz böyle e, karamsar bir ifadeyle nasıl isterseniz öyle olsun denir. Ben ikinci şıktan yanayım. Fatih Hoca burada ikinci şıkkı kullanmıştır ve hani toplantıda da daha fazla şey konuşmaya da gerek yok o zaman diye toplantıyı herhalde çok fazla uzatmamıştır diye tahmin ediyorum. Bu olumsuz tarafı tabii ki açıklamalardan anladım. Şimdi en önemli üstünde durulması gereken şey bence geçen sene dört defa toplandık yönetimle.
Ben listemi tahtaya yazdım. Zaten sonra herkes de o bildi o listeyi. Ya ben vallahi anlamıyorum. Ben otuz beş yıldır Galatasaray